Yılbaşından itibaren tüm dünya piyasalarında, bunda Türkiye'de dahil olmak üzere enflasyonist ortamın çok yoğun olduğu bir süreç söz konusuydu. Dolayısıyla da tüm piyasalarda büyük dalgalanmalar söz konusu oldu. Bu borsalar için de geçerli, yurt dışı borsalar için de geçerli. Altın fiyatlarımız ve takip edenler için söylüyorum, kripto piyasalar için de bu tarz büyük oynaklıkların olduğu bir süreç oldu. Bu süreç aslında pandemiyle beraber başlamıştı. Pandemi süreci tüm ekonomiler üzerinde büyük bir baskı yarattı. O süreçte ülkelerin işte merkez bankalarının ülke ekonomilerini ve firmaları ayakta tutabilmek, vatandaşlarını bu kriz ortamında, salgın hastalık döneminde destekleyebilmek anlamında işin açıkçası para musluklarını tamamen açmışlardı. Bu süreci geride bıraktıktan sonra da bunun yansımalarını yaşamaya başladık. Bu da Türkiye'de dahil olmak üzere tüm dünya ülkelerinde kendisini enflasyon olarak gösterdi. Enflasyonist ortamda fiyat hareketlilikleri maalesef çok daha öngörülemez ve büyük oynaklıkların olduğu bir ortam oluşturuyor. Yılbaşından itibaren özellikle Fed'in işte faiz artırımlarının getirdiği bir netice. Avrupa ülkelerinin yine aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz artırımları noktasında biraz piyasadaki likiditeyi çekmesiyle alakalı enflasyon kontrol altına alınır gibi görünmeye başladı. Tabii bu süre zarfında faiz oranlarını merkez bankalarının yukarıya çekmesi, özellikle Fed'in altının onsu üzerinde büyük bir baskı yarattı. iki binin üzerinde ons ve dolar kuruyla beraber Türkiye'de de tabii altın fiyatlarında yukarıya doğru bir hareketlilik söz konusu oldu. Son iki üç ay içerisinde altın fiyatlarının çıkmış olması bu durumdan kaynaklandı. Nisan ayı içerisinde yine bu dalgalanmaların devam etmesini bekliyoruz. Türkiye'de seçim sürecine girildi biliyorsunuz. Biraz bu döviz piyasasındaki dolar T L kuru yine gram T L fiyatını etkileyecek unsurlardan bir tanesi. Nisan ayında eğer bunu başarabilirse altının onsunun iki bin doları geçmesi veya dolar kurunun biraz daha yukarıya çıkabilmesi, dolar T L kurunun altındaki yükselişin Nisan'da da, Mart'ta gerçekleşen yükselişin Nisan'da da devam edebileceğini söyleyebiliriz. Kısa vadeli tabii dediğim gibi bu enflasyonist ve dalgalı ortamlarda tahminlerde bulmak çok kolay değil. Dolayısıyla da biz özellikle de ben Bolu'daki müşterimizi ve dostlarımızı uyarmak istiyorum. Çok büyük bir uzmanlık gerektiren konular bunlar. Kısa vadeli al-sat işlerine ben kendinin girmemesini tavsiye ediyorum. Altın uzun vadeli bir yatırım aracı. Beklentiler altının onsunun iki bin doların üzerine çıkması iki bin yirmi üç yılı içerisinde, dolar kuruyla alakalı belki seçim sonrasında ekonomik verilerimiz ve ülke durumumuz ne durumda olacak belli değil. O bir belirsizlik getiriyor. Ama altın krizleri seven, belirsizliği seven bir güvenli yatırım limanı diyebileceğimiz yatırım aracımız. Dolayısıyla da iki bin yirmi üç yılında yukarı yönlü fiyat yükselişlerinin devamı yönünde bir piyasalarda beklenti söz konusu olduğunu söyleyebiliriz.